Aslında duvarı zımpara yapmamız gerekiyordu. Ben anlatıyorum ama yanımdaki patron hiç anlamıyor.
Patron elindeki imkanlarını değerlendiriyor.
Duvara zımpara yapıp duvarı dümdüz pürüzsüz yapmış olsaydık iki seferde iki sefer sürmeye boya biterdi ama bu türlü yedire yedire uğraşıyoruz, hem de yoruyor bizi daha da.
Önemli olan bu e, duvarı boyayabilmek. Bu duvarı güzel boyayabilirsen e, o dediğin şekilde olan duvarı gayet normal boyayabilirsin.
İdare edeceğiz.
Şimdi burada senin ustalığın ortaya çıkacak.
Bozuk yolda ustalık arıyor. Yani doğru yolda herkes gidiyor.
Do- doğru yolda herkes ustalık yapıyor. <laughs> Hamza. <laughs> Hamza da babasına yardım etmek istiyordu ama maalesef çocuklar boya yapmadığı için, büyükler yaptığı için.
Kız minnet. Kız minnak kız.
Lan saçlar, kıllar her yer. Elif şurada kapının yanında şey vardı, onu silsene sen, onu bırak.
Ne vardı? <laughs> Ayağa bakalım. E, Oğuz. <laughs>
Kız nefes alamaz nefes.
Ecrin.
Kafa gitti.
Ne oldu anne? <laughs> Nereye gitti kızım? Kızım nereye gitti? <laughs> Dur.
Kafa gitti kafa.
<laughs> Uş. Ah kuzum.
Nefes alamaz nefes.
Ah kuzum ah. Ah. Dur. Düzeldik düzeldik. Şunu da çekin. <laughs>
Soktu kafayı deliğe, daha gelemiyor.
İşte bebeklik, kendine sahip çıkamamazlık böyle bir şey işte. Evet.
Anne bir yine burada yatıralım.
Yok anneciğim, o yerinden e, memnun. Sen onu bunaltıyorsun Hamza. Gel bu tarafa gel sen. O rahattı az önce oğlum. Keyfi yerindeydi, o babasıyla konuşuyordu. Üçüncü duvarda yapılıyor.
Anne video mu çekti?
Evet.
Evet arkadaşlar. Odamızın son hali. Gayet de güzel bitti. Akşama kadar sürdü ama akşam dedim saat dörde kadar sürdü. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir geniş açı alayım. Sadece ufak tefek rutuş işlerimiz var. Onları da yarın tamamlayacağım. Bayağı bir zaman aldı.